Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda babaannem var.
Merhabalar.
Bugün babaannemle beraber arkadaşlar oyun oynuyoruz. Üfleyeceğiz ve hangisi gelirse onu yapacağız arkadaşlar. Ceza çıktıysa ceza yapacağız, ödül çıktıysa ödülü yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar hadi bakalım yakalım arkadaşlar. Babaannem yakıyor. İlk ben, ilk ben, ilk ben, ilk ben.
Hayır. Taş, kağıt, makas yapacağız.
Oo. Ay çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım çünkü seni yenmem lazım bu akşam.
Yo, ben yeneceğim.
Bütün ödülleri almam lazım.
Bakayım Rabiş'e cezalar gelirse değişik cezalarımız da gelecek.
Gelmeyecek.
Bak sirke de var. Ay Rabiş hayatta sevmiyor.
Değişecek valla, ben sirkeyi hiç sevmem.
<laughs>
Hadi gel babaanne, taş kağıt makas yapacağız. Gitti. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben yani <laughs> kağıt yaptım.
Hadi bakalım.
Başlıyorum. 3.
3
Ay dur babaanne. 3. <laughs> Bir dakika.
3 2
Evet. 3.
Allah! Rabiş mayonez açtın. Bravo. Bakalım Rabiş cezayı yiyor.
Evet, geliyormuş.
Ay. Ay çok kötü. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi babaannem de sıra. Babaannem. Üfleyeceksin. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Hadi anne bakalım ödül mü ceza mı geliyor?
3, 2, 1.
Ay, oh, puf geldi.
Yes! Geldi.
Süper. Hadi bakalım.
Al bunu.
En sevdiğim.
Çok sever babaannem.
İyisin.
Ama ödül geldi ya.
Evet çok güzel. Nefesine kuvvet bu oyunun adı anne. <laughs>
Buraya şimdi bir şey koyalım.
Hadi bir ısırık al bakalım.
Çok seviyorum.
Oh. Afiyet olsun.
Bak.
Tamam.
Rabiş, hazırsan başlıyorum.
3.
3, 2, 1.
Oo!
Bravo.
Şeker geldi.
Rabia nefesine kuvvet.
Oo!
Vay canına. Süpersin, aferin sana.
Çak.
Vay! Benden çok söndürdü.
Evet.
Hem de hakikaten çok güzeldin.
Ya.
Aferin sana.
Hadi babaannem bunları yak tekrar.
Çok güzel.
Vay be.
Evet babaanne, şimdi sen de sıra üfle. İnşallah krem şanti gelir. Ya ama bunu da hep puf geliyor ya. Aa.
Anne sen seviyorsun diye bu puflar sana geliyor. <laughs>
Çok seviyorum bu.
Afiyet olsun babaanne.
Güzel.
Güzeldi tabii.
Evet Rabiş sen de sıra şimdi. Hazır mısın?
Şu krem şantiyi üfleyeceğim diye çok korkuyorum.
Hadi bakalım büyük ödülleri al bence.
Bence de.
Tatlıları ve cipsi alabilirsin.
Evet.
3, 2, 1.
Hayır, hayır, hayır.
Limon.
Limon.
Limon geldi. Sağlıklı C vitamini. Hadi bakalım. Kaşığını al.
Buyurun Rabia'cığım.
Kaşığıma.
Evet.
Seviyorum da bu arada limonu. Sevmem değil. Biraz daha sıkı sık.
Hmm.
Oy. Ekşi olabilir. Çok ekşi kokuyor.
Afiyet olsun. <laughs> Oo.
Oo, çok güzel.
<laughs> Güzel mi?
Ekşi de.
Süper.
Neyse babaanne, şimdi bunları tekrar yakabilirsin.
Evet, şimdi babaannende sıra.
İnşallah bu sefer de pufu üflemezsin babaanne.
Ya niye ben yani aslında güçlü üflerim de niye ben öyle oluyor anlamıyorum.
Anne puf için mi yapıyorsun?
Kesin pufu üfle. Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Evet, kesin puf için yapıyorsun.
Anne sen yaparsın. Hadi nefesine kuvvet.
3, 2, 1.
Başla.
Ay yeter babaanne.
Aa.
<laughs> Bir defa mı?
Yine pufa geldi.
Babaanne. Babaanne. Ay Caner babaanne.
<laughs> Ay, çok güzel. Anne.
Çok yedim. Tamam.
Yeni yiyor babaannem yani. Yenin yenin. Hep aynı şey yiyor. Damak zevki bozulacak vallahi ileride kadının arkadaşlar.
Çok güzel. Şimdi Rabişim sende sıra.
Neyse.
Babaannesi yaksın bunları. Evet Rabişim hazırsan.
Evet. Babaanne elimi çekiyor.
3, 2, 1.
Başla.
Başla. A, A, A.
Yes, bu sefer de bana puf geldi.
Aa.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hadi bakalım sen de.
Teşekkürler. Ödülümü aldım. Çok mutluyum. Şimdi babaannem de sıra. Evet. Babaanne. İnşallah sirkeyi üflersin. Sen de sıra. Hadi babaanne.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Başla. Oo!
Ah, krem şanti.
Krem şanti geldi.
Geliyor.
Eyvah. Yok.
Oley.
Anne çok üzgünüm.
Tadına bakıyor da. Güzel mi tadı?
Hadi bakalım.
Çok
Hadi gel.
3
vurma ama <laughs> hadi.
Vurmayacağım ben.
3 2 1.
3, 2.
Aa. Niye kıyamadım mı Rabiş?
Evet.
Ay.
Bu arada çok tatlı.
Hazır mısın?
Sirke, sirke,
Hayır abi. Sus lütfen.
3, 2, 1. Oo, annemin dediği geldi ve Rabia'nın korkulu rüyası.
sirke.
Evet, anne biraz koy. Koy ama biraz.
Tır. Tamam.
Göreyim önce bir bakayım ne kadar. Ha, tamam. Rabiş bir yudum içsen bile yeterli. Çünkü çok keskin olur ve sert.
Hepsini içmen gerekiyor.
Hepsini mi?
Hı hı, hepsini içmen gerekiyor. İç, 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 iç.
Eyvah.
Evet.
Tamam. İçemiyorsan yeterli.
İç lütfen.
İçtin mi bir yudum?
Tamam.
Sirke. Sirke.
Şeker.
Hadi bakalım.
Hedefin şeker.
3, 2, 1.
Sirke.
Vay, ay tarafı yandı yine krem şanti. Anne. Eyvah.
Ben aldım aldım. Sürmüş kabul ediyorum.
Aldım, kabul ettim.
Kabul ettim, aldım.
Evet. Ayda. <laughs>
Gel bakayım.
Aldım, kabul ettim, tamam.
Eyvah. Olmaz. Rabiş bence bu sefer acıma, ne dersin?
Bence de.
Hadi 3, 2, 1. Aa, yine kıyamıyor ya. Çok da güzel durdu anne.
Teşekkür ederim.
Bak ne yapacağım. <laughs> Gel.
Ay yerim ben seni aşkım.
Kıyamadı bana yine.
Kıyamadı.
Teşekkür ederim.
Evet, şu anda sende sıra.
Şunu yapmayayım, ne yapıyorsan yapayım.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, üfle.
Şanti.
Cips.
Aa, sen bilerek
Aa.
Hayır, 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 hayır.
yaptın. Resmen bilerek yaptı.
Hayır.
O zaman cezaları öne getireceğim. Şimdi cezalar zamanı.
Evet.
Hızlanmış tura geçiyoruz.
Ne?
Haydi Zeynep.
Ay
Hayır,
Oo.
anne.
krem.
Anne, sana bir şey diyeyim mi?
Babaanne, senin şanssızlığın.
Sen pufla krem şantiden gidiyorsun. Ne oldu sana?
Gel. Ama bu sefer acıyım mı?
<laughs> Aç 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 aç.
Acıyım mı? Acıyım mı?
<laughs>
4, düzgün, 3, 2, 1.
Ay, gözlerine kadar girdi harika.
Burada.
Eyvah. 3, 2, 1, başla.
Ay bu kız ne yapıyor ya?
Puf, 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 puf.
Aa, aa.
Ay terliğim çıktı. Puf, puf.
Vallahi hiçbir şey demiyorum.
Sen cezaları öne getirirsen anneciğim böyle olur. İyi ki yaptım.
Ay inanmıyorum Zeynep.
Anne sen de iki tane zor yapıyorsun.
5 tanesini birden.
Arkadaşlarım çok canı çekti tatlı. Gittim sirke içtim, gittim limon içtim. Gittim mayonez yedim, üstüne bu güzel gidecek.
Mayonez.
Ha, ay ben de daha önce hiçbir şey yemedim.
Yedin, iki tane puf yedin. O da yeter. Hadi.
Bravo, Doritos cips kazandın.
Evet, Doritos'unu yiyebilirsin babaanne.
Harika. Sen seversin.
Yiyeyim Doritos'u.
Abişim, hazır mısın?
Efendim. Çok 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 hazır.
Hadi bakalım. O zaman üfleyelim. 3, 2, 1. Başla. Yes!
Krem, şans.
Tek.
Hayır. Ne yapacağım?
Rabişim, Rabişim.
Mendilimi almak.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa! <laughs> Ne oldu? Noel babalara döndü.
Evet.
<laughs>
Ho ho ho.
Ay.
Bakayım annem geliyor. 3, 2, 1. Başla anne. <gasps> Şaka yapıyorsun. Ve bravo anne, harikasın.
Canım bravo. Bravo.
Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Evet babaanne.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla.
Ne oldu? Sirke. Rabia'nın korkulu rüyası. Rabia bence en çok bundan korkuyorsun.
Heh.
Sen bir yudum içsen yeterli, zorlama.
Bir yudum iç sen. Bir yudum da benim için iç Rabia.
Eyvah.
Bir yudum da benim için iç.
Ay yut ama yut yut yut.
Hadi lütfen.
Ay.
Bir bakayım önce ne kadar var içinde.
Var.
Biraz önce döktüğümüz vardı içinde. Tamam.
Var.
İç bakayım.
Bunu benim için içine ceza.
Aa.
Tamam.
2, 1. Boşuna mı çektim dertleri?
Hayda.
Yalarım. Bu sefer hiç mi?
Anne. Hadi bakalım.
Tamam ya, 3, 2.
3, 2, 1.
Babaanne öyle yapma. 3, 2, 1. <laughs> Yapış, yapıştı.
<laughs>
Ay babaanne.
Artık kadın bezdi. Anne bir süre krem şanti görmek istemezsin bence.
Bence de yemek de istemez kadın. Evet arkadaşlar, babaanne eğlendin mi?
Evet. Çok.
Ben de çok eğlendim. Ama bunu fazla yemem biraz kötü gibi oldu.
Evet, kötü gibi oldu.
<laughs> 3 kere, pardon 5 kere falan yedi bunu. Hatta üst üste 3 kere yedim. Ben de 2 kere sadece sirkeyi üst üste.
Ama en güzeli sirkeydi.
Hayır, bu daha güzel bana göre.
Benim için öyleydi.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.